Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çantamı hazırlıyoruz. Önce hepsini boşaltıp gene toplayacağız arkadaşlar. Uçlu kalemim de var ama uçlu kalemim burada mı değil. Uçlu kalemimi getirip geliyorum. Videoyu durduracağım. Uçlu kalemler. Uçlu kalemler. Böyle arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olup yorum yapabilirsiniz. Siz de paranızı biriktirip böyle daha fazla tablet, bilgisayar alabilirsiniz. Şu anda hepsini boşalttım arkadaşlar. Yapıştırıcı, bant, silgi, gene bir silgi. Ay. Böyle arkadaşlar. Hepsini birden çıkarttım. Böyle. Çünkü sabaha kadar sürer. Benim çantam. Şimdi çok tatlı. Siz de paranızı biriktirip alabilirsiniz. Alın size kalem. Kalem, kalem. Binlerce kalem var burada. Binlerce. Defterleri. Küçük var. Aa, matematik defter. En sevdiğim defter. Ben fen bilimlerini seviyorum genelde. Siz bunu güzelim. Ama gösteremem. Çok üzgünüm. Kimseyi göstermiyorum. Bu benim gülüm. Ama dışını gösterebilirim. İçini gösteremem. Çok üzgünüm. İki tane yapıştırıcı var. Not defterim. Size saklıyorum genelde. Böyle yapalım.
Bak. Aa, boya. Aa, silgim. Silgim. Çantam boş. Yapalım. Önce kalemlikten başlayalım arkadaşlar. Boya. Boya. Tükenmiş kalemi buraya koyalım. Bu da başka iş çıktı. Boyaları elime alacağım. Bunlar değil boya. Bu kalemi. Ay, bu da başka. Size paranızı biriktirip anne babanız hiç istemeyip büyükseniz paranızı biriktirip alabilirsiniz. Paranızı biriktirip alın. Yani. Çok kolay. Canım bu işi var. Çekin çekin çekin. Ay, bu da boş. Bu da ah. Benim kafa gitti yemin ederim. Tek burada kalsın. Burada tabii ki. Bu tabii ki de mavi kuş olan. Mavi kuşun kalemleri severim. Mavi gökyüzü ya. O yüzden seviyorum. <laughs> Ya keşke dökmeseydim. Ama sizin için. Her şey sizin için. Benim için de yapardım ama yani gene bir bahçe kalem. Oho. Kaç tane şey. Buraya koy. Bir Bakalım. Kaldı mı bir şey? Burada var. Oo, ben ne kadar nerede? Bu da uçlu kalem kalmış. Başka bir şey kaldı arkadaşlar. Lütfen söyleyin. Lütfen. Allah rızası için. Çünkü toplayamam sonra arkadaşlar yani. Çünkü çok var. Ben de toplamayı severim de. Yani okul eşyaları o yüzden şey yapılması lazım. Özen göstermemiz lazım. O ne? Yani boya. Arkadaşlar onu da dağıtmama gerek yok ya. Sonra top. Ha arkadaşlar. Aklından geçen şeyleri biliyorum. Niye öyle yapamadın diyeceksiniz. Çünkü bu yani yedek diyebilirim. Bu da kullanmadıklarım boya var. Defterleri koyayım. Defterlerin içini göstermem. Çünkü o kadar da mümkün değil. Gülüm burada. Burada şu da koyalım arkadaşlar. Burada, şurada, şurada. Bir de. Şimdi toplamak kaldı arkadaşlar. Toplamasak olmaz. Boş mu gideceğiz? Boş gitsek olmaz. Öğretmen bize çok kızar. Kızmaz da tembel oluruz. Tembel olmayın arkadaşlar. Her zaman derslerinize çalışın. Meslek sahibi olun. Öyle artık geçer. Meslek sahibi olmak çok güzel bir şey. İlla yoruluyorsun. Temizlikçi olsun da güzel. İlla temizlik şey kötü bir şey mi değil. Ben büyüdüğümde belki temizlikçi olabilirim. YouTuber'ım. Hem de temizlikçi. Ya.
Siz de böyle şey yapabilirsiniz böyle. Temizlikçi olabilirsiniz. Ama hiçbir şey olmaz yani. Belki annem de temizlikçi olmak istiyor ama ben ona olmasını istemiyorum. Temizlikçi kötü bir şey ama artık ben de öğrendim. İyi olduğunu öğrendim. Benim yengem var bir tane. O da temizliyor. Okulu temizliyor. Ama hiç böyle çirkin yüzüne bakmıyor. Ya o yüzden. Yani konuşalım.